Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün şile yemeği yaptım. Yöresel yemeğimizdir. Çok da lezzetlidir. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Ben malzemelerimi hazırladım. Baktım bugün hava çok soğuktur. Dedim yöresel yemeğimiz şile yemeği yapacağız. Patatesimi soydum, böyle suya koydum. Dedim kararmasın. Üç baş da böyle soğan, bunları doğrayacağım. Yarım bardak seferkitel, bir bardak ince bulgur. Şimdi suyum kaynıyor. Şile yemeği yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu on on beş dakika böyle kaynasın. Soğanımı, patatesimi böyle doğradım. Ben bu tarafta da yağımı ekledim. Sosunu hazırlayacağım. Bu bu tarafta pişsin. Şimdi patatesi ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. En sosunu, soğanımız böyle pişti. Salça ekleyelim. Baharat ekleyelim. Toz biber, pul biber, karabiber toz ekleyelim. Biraz kimyon ekleyelim. Mideye vurmasın diye bulgur. Hava çok soğuktu. Hem güzel, lezzetli bir yemek, hem pratik. Ve tencereye ekleyelim.
Böyle altını kısıp kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Yemeğimiz de pişti. Çok lezzetli oldu. Böyle havada böyle yemekler çok güzel oluyor. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Görüşmek üzere.